Her şey devletten beklenir mi?
Kesinlikle evet.
Ne bekliyoruz peki devletten?
Ben üniversite öğrencisiyim arkadaşlar. Ben yurdum daha çıkmadı bile. Misafir olarak başka bir yurtta kalıyorum. Devlet açıkçası bize çok iyi bakmıyor. Ben memnun değilim. Memnun asla değilim. Ben öğrencilere daha fazla destek verilmesi taraftarıyım. Çünkü biz bu ülkenin geleceğiyiz. Bu kadar. Bitti.
Teşekkür ediyoruz.
Verdiği değeri kime veriyor?
Nasıl? Pardon, bir daha söyler misiniz? Duymadım.
Öğrencilere verdiği değeri kime veriyor?
Vermiyor. Bize değer falan vermiyor abi. Bize
Bir kitap 250 liraysa bize mi değer vermiyor? Size çok değer veriyor.
gerçekten bir kitap 250 lira olur mu abi?
Ben de çocuk okutuyorum. Ben de alıyorum aynı. 1 milyar veriyorum ben de.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben de veriyorum. Benim işim ne yaptım? Ben bir yerde kamuda çalışıyorum.
Geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum tabii. Allah'ıma şükür olsun. 2 tane çocuğum var. 2 tane çocuğum var.
Tamam, ikisi de okul okuyor mu?
Evet.
Nasıl yetiştiriyorsun parayı?
Yetiştiriyorum.
Ben başka şehirde okuyorum.
Hayır, hiçbir şey.
Benim yol param var.
Öğrencilere verdiği desteği hiç kimseye vermedi.
Benim yol param var, yurt param var, kitap param var, her şeyin parası var.
Benim çocuğumun da var. Benim çocuğumun servis parası var, okul parası, ödül parası var.
Ben kıyafetlerimi bile arkadaşlarımdan alıyorum.
Asla öyle bir şey yok.
Ben kıyafetlerimi bile arkadaşlarımdan alıyorum. Ben daha şu botları
Olamaz. Öğrencilere verdiği değer hiçbir zaman bu dönemde bulamadı.
bir sen hiç
Nerede bulacak ya? Eskiden kitap mı alırdın masanın üstünde? Ya bırakın ya.
<laughs>
Ben de 1 milyar verdim geçen hafta çocuğumun kitabına. Yani ne oldu? Bırakın bu işi. Öğrencilere verilen destek hiçbir yere verilmiyor şu an yani. Bu devletin yaptığı şey hiç kimse yapmıyor.
sen hiç Avrupa'ya baktın mı abi?
Avrupa bize imreniyor Avrupa.
Öğrencilere verilen ne?
Avrupa bize imreniyor.
Ya abi sen saçmalıyorsun şu an.
Bize imreniyor bize. Saçmalamıyorum. Bize imreniyor Avrupa.
Hiçbir alakası yok.
Abi Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Kıskanıyor tabi.
Allah.
Şu an kıskanıyor tabi.
Avrupa mı kıskanıyor bizi?
Ya tabi kıskanıyor şu an.
Kim kıskanıyor?
Abicim şu an Recep Tayyip Erdoğan'ı bütün dünya liderleri kıskanıyor ya. Öyle bir şey olur mu ya?
Önemli olan kişi değil.
Recep Tayyip Erdoğan'la.
Ya bırakın abi Recep abicim.
Anladın mı? La millet işe giremiyor.
Türkiye'nin itibarı arttı.
Neyle bahsediyor bu abi ya?
Türkiye'nin itibarı arttı.
Millet sigorta vermiyor iş yerlerinde.
İtibarı.
Bu geçmiş şey ya.
Ya nereye vermiyor kardeşim?
La dur git bakayım nereden bir şey alabilirsin Allah aşkına.
Nasıl vermiyor kardeşim? Bizim insanımız iş beğenmiyor.
İş beğenmiyorlar deme ya.
İş beğenmiyor. İş beğenmiyor bizim insanımız.
Bu ya.
Senin bizim yurt dışında itibarımız arttı. Recep Tayyip Erdoğan sayesinde oldu bunlar. Tamam mı? Gerçekten ya bırakın, Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin bir geleceğidir. Ya bırakın, nasıl bir geleceğidir? Olmasaydı şu an senin kafana bomba yağardı. Ülke bölünmüştü. Kürdistan'ı kurduydular. Ya bırakın bu işi. Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı şu an Kürdistan kurulmuştu. Bomba yağıyordu kafanıza. Ya abicim Recep Tayyip Erdoğan çok arayacak bu insanlar. Ben bu kadar söylüyorum, tamam mı? Öğrencilere de verdiği de ses kimseye vermiyor. Yurtta da veriyor, her yerde de veriyor.
Aynen katılıyorum.
Veriyor. Bu ülke bu Recep Tayyip Erdoğan'ı bir gün arayacak. Bak gerçekten arayacak. Göreceksiniz, yaşayacak göreceksiniz. Tayyip Erdoğan niye istemiyorlar? Araba yapmasın, SİHA yapmasın, Suriye'de çekilsin, uçak yapmasın, doğalgaz aramasın, petrol aramasın ama Tayyip Erdoğan bunları yapmasa Tayyip Erdoğan hiçbir şey olmayacak.
Yapalım onları da yapalım.
Ama Tayyip Erdoğan bunları yaptıkça saldırıyorlar abicim, tamam mı? Şu an bütün dünya Tayyip Erdoğan üzerine. Şu an altılı masa Derdi Türkiye mi? Asla. Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun abicim, tamam mı?
Teşekkür ediyoruz.
Tayyip Erdoğan gitsin ne olursa olsun abicim.
Teşekkür ediyoruz.
Rusya'da çalışıyorum. Rusya'dan geldim ben yeni. Yemin ederim Tayyip Erdoğan'ı parmakla gösteriyorlar. Adamlar Tayyip gibi Tayyip istiyorlar. Düşün yani. Rusya'dan ben geldim yeni. Daha neyin hesabını yapıyoruz?
Abi doğrudur yani 20 yıllık bir iktidar sonuçta dünyada da bir söz sahibidir.
Ben Allah başımızdan eksik etmesin. İnşallah böyle devam ederiz. İyi olacak her şey. Bu kadar. Başka bir şey söylemiyorum.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Her şey devletten beklenir mi?
İkisinin de görevi var. Halkın da görevi var, devletin de görevi var. Her şey tabii devletten beklenmez. Ama her iki taraf da görevini tam yaparsa o zaman fevkalade bir hayat ortaya çıkar.
Peki ne bekleriz devletten?
Devletten ilk bekleyeceğimiz şey güvendir. Bir devlette hükümete güvenilmezse, hükümete inanılmazsa o devlet bitmiştir.
Beklentilerimizin karşılığını alabiliyor muyuz?
Maalesef Türkiye'de alamıyoruz. Ve benim en büyük korkum şu anda devlete güvenmeme. Çünkü devamlı yalan konuşuyorlar ve bu güven ortadan kalkınca inanın ki vallahi korku içindeyim. Stres içindeyim. Böyle bir devlet olamaz. Ben Avrupa'yı gezmiş insanım. Avrupa'da insanların rahat oluşunun sebebi paraları değil, devlete olan güvenleri. Almanya'da ana vatan denmez, Vaterland derler. Yani baba vatan derler. Neden? Çünkü devlet onlara babalık yapıyor. Oysa bizde devlet ne yapıyor? Akşam yatarken cebimize koyduğumuz 10 liranın 5 lirasını gece çalıyor. Bu devlete güven olmaz. Ve bu devlette de normal bir hayat olmaz. İnsanların %90'ı stresten hastadır ama farkında değiller. Bir tabak yemek 60 lira olur mu? Bir Fanta, doze yani teneke Fanta 17 lira olur mu? Veriyorsun birkaç kuruş, arkasından 1,5 mislini alıyorsun. Zammı bahane yapıyorlar. Zam yaptık ama arkasından 1,5 mislini geri alıyorlar. Böyle bir devlet olamaz. Devletin yarısı zengin, 4x4 kullanır, yarısı ise fakirlikten ölüyor. Ben 80 yaşında adamım. Şimdiye kadar hiçbir yerde görmedim. Markette kadın cüzdanını ters çeviriyor, şeyleri sayıyor, kuruşları sayarak dolduruyor. Ve bazı zaman da evladım bunu alamayacağım, bunu ayır. Böyle bir devlet olamaz.
Çok teşekkür ediyorum. Her şey devletten beklenir mi abi?
Beklenmez.
Ne bekleriz peki devletimizden?
Huzur. Ya o da çok zor sorular abi.
Biz çözemez miyiz bu sorunu?
Ya bunlar bizim aklımız ermez.
Ülkemizde yaşıyoruz, devletimizden ne bekliyoruz?
Huzur, barışsız bir şey bekliyoruz. Başka bir şey yok.
Beklentilerimizin karşılığını alabiliyor muyuz?
Ekonomi olarak hayır. Ama diğer konularda olabilir.
Teşekkür ediyorum.
Aha.
Çok sağ. Merhaba.
Merhaba.
Her şey devletten beklenir mi?
Her şey beklenmez ama devletin de yapması gereken çok şey var.
Ne bekliyoruz peki? Devletten ne bekliyoruz?
Ne mi bekliyoruz? Mesela elektrik faturaları o kadar pahalı ki ben bir kişiyim. Güneş enerjisi bu ay bana 305 lira geldi. Güneş enerjisindeyken 315 pardon. Niye devlet onları kontrol etmiyor? Onun görevi değil mi? En basiti bu. Ve bu bence bu sorun bütün memleketin sorunu.
Başka bir beklentimiz var mı?
İş imkanı yapmaları, işsiz olanlar için söylüyorum, kendim için söylemiyorum. Ama bence en önemli denetlemesi gereken yerleri denetlesin. Para yapan kurumları satmasına gerek yok. Mesela diyelim ki piyango, diyelim PTT, diyelim işte su dairesi falan, para yapan yerleri neden satıyor ki? Hiç gerek yok. Yani yapması gereken çok şey var. Sonra ilaçların hepsinde para var. Hepsinde ek para. Onca yıl millet çalışıyor. Para ödeme çıkardı. Önce birkaçına, şimdi neredeyse hepsine. Yani çok şey var.
Merhaba.
Merhaba.
Her şey devletten beklenir mi size?
Yok abi, insan kendi de bilecek bazı şeyleri. Ama tabii devlet babamız olduğu için ondan da bir şey bekliyoruz. Ama her şeyi beklememek lazım.
Peki devletten ne bekliyoruz?
Ya adalet, eşitlikten başka bir şey beklediğimiz yok. Bir de ekonomi biraz düzelirse gayet güzel olabilir yani şu an her şey.
Beklediklerimizin karşılığını alabiliyor muyuz?
Yok, şu an son 5 yılda ben hiçbir şeyin karşılığını aldığımı düşünmüyorum. Zaten Türkiye'de kimse düşünmüyordur bence. Almıyoruz yani kısacası.
Teşekkür ediyorum. Abi her şey devletten beklenir mi size?
Beklenmez, vatandaşın da görevleri vardır.
Peki devletten ne bekliyoruz?
Devletten sosyal bir devlet olmasını bekliyoruz. Vatandaşına daha çok özgürlük, hak tanımasını, demokrasinin daha yaygınlaşmasını bekliyoruz.
Nasıl beklentilerimizin karşılığını alabiliyor muyuz?
Birçok ülkeye göre ben Türkiye'yi beğeniyorum. Daha da iyi olacaktır inşallah. Şu an gayet memnunum. Ben Türkiye'nin yönetiliş biçiminden bir şikayetim yoktur.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Kolay.
Bu kadar. Her şey devletten beklenir mi?
Beklenmez ya. Yani
Ne bekleriz peki?
adalet.
Daha daha.
Siz ne beklersiniz?
Soru size ait şu anda.
Tamam, ben de size sorayım o zaman. Aydın.
Şu an biz tarafsız olarak sizin cevap hakkınızı merak ediyoruz.
Yani devlet olarak ne beklerim? Adalet beklerim, reform beklerim, istihdam beklerim.
Peki beklentilerimizin karşılığını alabiliyor muyuz?
Belli bir dönem aldık, şu an alamıyoruz. İnşallah alacağız.
Her şey devletten beklenir mi?
Tabii ki beklenmez.
Peki ne beklenir devletimizden?
Emekli.
Emeklinin maaşına zam gelsin.
Gelse de bu pahalılıkta zaten yani alma gücü çok.
Yok. Alma gücü yok.
Yok.
Siz ne bekliyorsunuz? Her şey devletten beklenir mi?
Ha? Beklenir tabii. Bekliyoruz, devletten bekliyoruz ama hani hiçbir şey yok.
Ne bekliyoruz siz?
Ucuzluk bekliyoruz. Ev kiralarına ucuzluk bekliyoruz. 2000'den oldu kiram 5000 lira. Emekli adam nereden vereceğim? Vallahi şeyden yaya gelmişim. Çataktan buraya yaya gelmişim. 7 lira dolmuş parası vermeyeyim diye. Ama ne yapalım? Yok. Tayyip ancak kendi
Teşekkür ediyoruz.
İş, iş.
kredilere verdi.
Çocuklar okuyor evde, bak benim bir yıldır çocuğum evde yatıyor, iş yok.
İş yok, bir şey yok.
İş, gençlere iş imkanı lütfen buradan sesimizi duyurun.
Yok. Sesler. Yani yok bir şey.
Yani alım gücü yok, gençler evde, iş yok.
Bu sefer sinirleniyorlar.
Yani lütfen çocuğuma iş, çocuklarıma iş, bak üniversite bitirdi, iş yok.
Psikolojileri bozuluyor. İş. Ha, yok. Yok.
Yani hepsine.
Ha. Bir de oturup konuşuyorlar.
Yani.
Zengini zengin ettiler. Ne kadar yine kredi verdiler, zengin borcunu ödedi. Nedir şeylere şeyi kaldırdı, nedir? Para verdi onlara, para verdi, borç zenginin borcunu sildi. Kredi kartlarına bilseydim ben de ödemezdim, kredi kartımı sildirirdim. Ama hani yok. Hiçbir şey yok.
Teşekkür ediyoruz. Bir tabir vardır ya, her şey devletten beklenmez. Sizce her şey devletten beklenir mi?
Beklenmez.
Peki ne beklenir devletten?
Devletten birinci baştan sağlık sistemini beklenir. Hayatı iyileştirmek beklenir. İnsanların işini kolaylaştıracak kanunlar beklenir. Ondan sonra özgürlük beklenir. Ekonominin güzel olması beklenir. Bunlar yani.
Beklediğimiz şey de bunlar.
Yani tam bağımsızlık beklenir. Yani dolara, euroya bağımlı değil de kendi paramızda daha güçlü olmamız gerekiyor mesela.
Teşekkür ediyoruz. Her şey devletten beklenir mi?
Yok, hayır canım. Her şey devletten beklenmez.
Ne bekleriz abi?
Ya İnsanların mutluluğu, refahı, güvenliği ama onun için de insanların devlete katkı sunması lazım. Sadece her şey devletten değil. Oturup yan gelip yatıp biz her şeyi devletten bekleyelim, mutlu olalım, refah olalım, güvenliğimiz sağlansın, huzur içerisinde yaşayalım olmaz. Çalışacağız, gayret edeceğiz, kendimizi yetiştireceğiz, okuyacağız, kendimiz gelişti, devletimiz gelişecek, üreteceğiz, katma değer üreteceğiz ki devletimiz de gelişecek. Biz neysek devletimiz odur.
Beklentilerimize karşılık alabiliyor muyuz beklentilerimize?
Değişir yani kişiden kişiye göre değişebilir. Yani baktığımız zaman şu an dünyaya çok şükür diyelim. Yani en azından huzur içerisinde yaşayabiliyoruz, özgürlük içerisinde yaşayabiliyoruz. Kafamıza bomba patlamıyor. Bu bizim ülkemizin güçlü olduğundan. Eğer zayıf olsaydı emin olun çok fazla bombalar patlardı. Çok fazla sıkıntı içerisine girerdik.
Yani elbette çok daha iyi olmasını kim istemez? İnşallah da olacağız.
Teşekkür ediyoruz. Her şey devletten beklenir mi?
Beklenmez ama öyle yapmak zorunda kalıyoruz.
Ne beklenir peki devletten?
Devletten ne beklenir? Sağlık, sıhhat, fakire yardım. Yani ne diyeyim?
Beklentilerimizin karşılığını alabiliyor muyuz?
Alamıyoruz tabii ki. Nereden alacağız? Nasıl hep kandırıyorlar, hep yalan konuşuyorlar, herkesin kapısını kapatıyorlar.
Abi devlet bize bir şey yapmıyor. Bize bir katkısı da yok. Yani o yüzden beklediğimiz bir şey yok. Kendi ayaklarımızın üstünde durmaya çalışıyoruz.
Sonuçta aynı ülkede yaşıyoruz. Bu devlet bizi bakıyor. Peki devletimizden bir şey beklemiyor muyuz? Ne bekliyoruz?
Vallahi benim kimseye karşı bir beklentim yok. Devletten de yok. Hani böyle bazı masrafları falan karşılıyor, Allah razı olsun. İnsanlık namına yapıyor bir şeyler de yok yani.
Arkadaşlar merhaba.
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 Her şey devletten beklenir mi?
Yani
Yani
gençlerimizin de öğretmesi lazım. Ama yani devlet imkan sunmuyor gerçi. Yani onun için durumumuz vahim diyeyim.
Yani devletten ne bekleriz veya bunu soralım.
devletten vergilerimizin karşılığını bekleriz abi. Verdiğimiz vergilerin karşılığını bekleriz yani. Yani nasıl diyeyim, bu abi kamu hizmetlerini bekleriz devletten. Yani yapılacak, devletin yapabileceği şeyleri bekleriz. Hani şimdi nasıl açıklayayım? O şekilde yani abi, verdiğimiz vergilerin boşa gitmesini istemeyiz yani. İlla ki hani bizim verdiğimiz vergiler kendi malına geçiriyorsa abi o biraz sıkıntıdır yani, anladın mı abi?
Şöyle bir tabir var. Her şey devletten beklenmez diye. Katılıyor muyuz?
Evet.
Peki devletten ne beklenir veya her şey devletten beklenir mi?
Her şey beklenmez. Bir takım şeyleri kendin çabalayacaksın. Ki devlet de sana yardım etsin. Çabalamadan hiçbir şey olmaz. Uğraş.
Efendim sizce her şey devletten beklenir mi?
Tabii ki her şey devletten beklenmez. Devleti vatandaşın kendi yapacağı, yapması gereken şeyler de vardır. Ama tabii vatandaş yapması gerekeni yapmaz. Devlet de yapması gerekeni yapmaz. Ne olur? <laughs> Sorusu ne olur?
Yani öyle bir tabir vardır yani. Her şey devletten beklenmez. Peki ne beklenir devletten? Onu merak ediyorum.
Devlet vatandaştan vergisini alır. Bu vergilerin gereği olarak yol, su, elektrik bunları yapması gerekir. Tabii yapması gerekir de yapıyor mu? Orası tartışılır. Kime hizmet ediyor? Kendi vatandaşına hizmet etmiyor. Afganlıya, Suriyeli'ye hizmet ediyor. Şimdi vatandaş olarak biz de buna karşıyız.
Kendi vatandaşımız, arkadaşımız, dostumuz işsiz gezerken Suriyelilere maaş verilmesi ben vatandaş olarak kınıyorum. Dolayısıyla her şey devletten beklemeyelim. Tamam. Vatandaşın yapması gereken var. Tamam. Ama devletin de yapması gereken ve yapması gerektiği halde yapmadığı işler var. Yani işler karışık. <laughs>
Her şey devletten beklenir mi?
Cevap verdi.
Peki ne bekleriz? Devletimizden ne bekliyoruz?
Ya devletin ayrı görevleri var. Yani insanların, milletin de ayrı görev. Herkes kendine ait. Herkes istediğini beklerken o olmuyor.
Sen ne bekliyorsun sen?
Ben bir şey beklemiyorum. Var. Her şeyin var.
Devletten.
Devletin iyiliğini daha daha çok yükselmesini, daha millete daha iyi olmasını diliyorum. Başka bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz. Siz farklı bir beklentimiz var mı?
Hayır. Aynı.
Teşekkür ediyoruz. Merhaba kardeş.
Merhaba abi.
Her şey devletten beklenir mi? Devletimizden ne bekleriz?
Devletten abi bu zamanda bir şey beklemiyoruz zaten. Sadece ben yönetimdeki insanların değişmesini istiyorum.
Ya o ayrı bir mesele. Biz devletimizden yönetim değişse bile ne bekliyoruz?
Ben güzel bir geleceğimin olmasını istiyorum. Zaten şu anki şartlarda abi ben liseyi bıraktım. Lise okumuyorum. Çünkü üniversiteye gitsem yine hiçbir şey olamayacağım.
Liseyi ne için bıraktın?
Abi okuyup ne olacağım?
Çalışıyor muyuz?
Yok, çalışmıyorum. Şu an daha reşit olmadığım için hiçbir yer almıyor abi.
Anladım kardeşim. Teşekkür ediyorum. Merhaba.
Merhaba, ben İmdat. Şimdi gençlerimizi görüyorum. Şimdi yeşim yok, tutmuyor, yok işte şey oluyor. Çalışana her yerde iş var, ekmek var. Çalışana. Çalışır oturup da bir odanın köşesinde iş yok deyip de çok yanlış konuşuyor. Çalışana herkese ekmek var. Ben çalışıyorum. Resmi bir kurumda çalışıyorum. İşim önemli değil. Ama bu yönetim, hani yönetim değişsin diyor, paralık var, paralık yok diyor. Ekonomik şartları iyi değil ama bu zamanla alacak bir şey. Kim gelirse gelsin ama değişmez. CHP'si de gelse, şey de gelse değişmez. Ama bir lider var, o da Tayyip Erdoğan reistir.
Abi aslında biz onu sormuyoruz. Yani devlet kim olursa olsun biz devletimizden ne bekliyoruz?
Yok, hayır, şey diyorum. Yok, devlette şunu bekliyoruz. Devlet bu saatlerde her dünyanın ülkesinde her kriz var. Yok değil. Avrupa'ya bakıyoruz, doğalgaz krizine giriyor. Şimdi Putin dün bir açıklama yaptı. Türkiye'de bir şey kuralım. Yani Türkiye'de Avrupa'ya doğalgaz gaz satsın, alın diye Avrupa'ya. Şimdi bu ne demek? Bu bir adımdır.
Savaş da olur. Savaş da oluyor zaten. Rusya, Ukrayna olduğu gibi. Ama bu saatlerde doğrudur. Ekonomik kötü. Ama gençlerimiz şunu bekliyor. İşte okusak ne olur? Okumazsak ne Şöyle isteyene iş bulur.
İş bulabilir mi diyorsun sen?
Şu anda özel sektörde bile adam işçi arıyor. Ama bulamıyor. Giren de bir hafta çalışıyor, bir hafta sonra çıkıyor. Niye çıkıyorsun kardeşim? Eğer çalışıyorsan yerin gençsin, elini tutuyor. Git çalış. Ha, çalışması için ana baba çalışacak da nereye kadar? Nereye kadar yani? 18 yaşına kadar, 20 yaşına kadar evlendikten sonra da ondan mı bekliyorsun?
Teşekkür ediyorum.